İyi. Hadi kilitlen gelin tamam mı?
Hallettik abi tamam.
Ha gülüm. Kaymağım de bakayım. Nerede? Allah Allah.
Son. Ne yapıyorsun lan? Bana bak. Ağzını bir aç. Uyarım.
Hallettiniz mi lan?
Hallettik abi. Hallettik.
İyi.
Hallettik.
Gidiyorum ben. Bir şey olursa ararsınız.
Tamam.
Yengenizde olacağım.
Kartal. Ya gidin şunun peşinden ne yiyeceği belirsiz hadi yalnız bırakmayın.
Kartal.
Şimdi değil Bahar Hanım, şimdi değil.
Günaydın yenge.
Hayırlı sabahlar.
Polis bugün buradan gidecek. Komiser bu mahalleden gidecek.
Baça hayırdır?
Ya haklısın, haklısın Kartal da. Herif emniyet mensubu olduğundan.
Mensubunu falan bilmem. Hepiniz kafayı çalıştırın. Bu adamdan bugün kurtulacağız. Sözüm söz.
Bu adamın elinde seni beni içeri tıkacak delil var mı? Var. Şimdi bu adamın üstüne gitmek ne bileyim zararlı.
Biz de ona dokunamıyorsak yanındakini yöresindekini denkleriz. Bu adam bizi halamızla bacımızla tehdit etti mi?
Etti.
Etti.
İyi de boçam bu adam sen ben gibi değil ki. Tek tabanca geziyor. Evine gittin gördün işte bir başına.
Bunun yanında bir tane böyle parlak bir oğlan var zayıfçana. Komiserim komiserim diye peşinde dolanıyor.
Tıfıl küçük komiser.
Küçük komiser. Bir tane de ölen bir adam vardı. Büyük komiser Kel.
Halit.
Halit. Bu Halit öldüğünde onlar baba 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 diye ortalığı yangın yerine çevirdi. Demek ki yakınlar. Bunlar da böyle kardeş gibidir o zaman, öyle mi?
Öyle.
Ne diyorsun Konyalı? Konyalı!
Ya bağırma abi ya. Duydum. Tamam yani. Ne diyorsan yaparız.
Şimdi şöyle olacak.
Heh.
Siz benim kardeşimsiniz, öyle mi?
Öyle.
Öyle tabii baçam.
Ben ne desem yaparsınız.
Öyle.
Tabii.
O zaman bu adam da küçük komiser de amiri ne dese yapar.
Yapar.
Sen şimdi bu Efe'nin telefonu ödünç alacaksın. Oradan biz bir mesaj olayı yapacağız.
Oho <laughs> abi. Siz hala orada mısınız ya?
Neredeyiz lan?
Dur. Müsaadenle abicim.
Ne bileyim ben.
Mesaj mı kaldı? Şimdi size bir şey göstereceğim.
Evet.
Ama bak. Bu benim özelim yani. Aramızda. Okey.
Ya tamam.
Kim lan senin özelini?
İyi tamam. Açıyorum o zaman. İyi izleyin.
Kim bu?
Simge. Tabii Simge bu. Ya çıkıyor ya televizyonda falan. Seyrediyoruz hep. Miş miş miş. Muş muş muş.
Olabilir. Sen de insansın bazen. He?
Tövbe estağfurullah.
Hatun süt gibiymiş vallahi.
Ya abi sadede gelelim mi yoksa?
Gelelim.
Güzel. Dinleyin. Simge ablanın size söyleyecekleri var. Günaydın Konyalı. Seni çok özledim. Ne zaman gelirsin?
Günaydın Konyalı. Seni çok özledim. Ne zaman gelirsin?
Gerisi özel abiler.
Ne gerekiyor bunun için?
Komiserin iki kelimelik videosu yeter abi.
Kartal! Kuşum! Helal, helal valla. Overlockçu ayağımıza geldi. <laughs> Komiser! Hayırdır sabah sabah? Ne o? Yoksa beni rüyanda mı gördün, doğru söyle.
Hadi toparlan çıkalım diyeceğim de. Böyle batmazsın herhalde bu mahallede kimsenin gözüne.
Ne o? Beğenemedin mi? Sen ne anlarsın zevksiz? Sen zaten renksiz, dümdüz bir adamsın. Hayır hazır mahalleye alıştın. Sana da bir tarz yapalım istiyorsan. Ne bileyim şu sıkı sıkı saçları bir aç. Şöyle bir savur şampuan reklamlarındaki gibi. He? Böyle bir altın zincir kolye bileklik.
O değil de ben daha çok kelepçe düşünüyorum. Ama sana.
Ama hatırlatayım, sen görev başında değilsin. Tutuklama yapamazsın. Hani kelepçe bu aralar senin için olsa olsa bir fantazi olur. Hem bana sözün var değil mi? Arkadan vurmam demiştin.
Sözümü de tutuyorum.
Duruyorsun tabii. Sana güvenimiz tam bu konuda. Sen şöyle geç otur. Ne konuşacaksan, ne anlatacaksan bakalım.
Şesu.
Şesu değil bebeğim. Şesu, Şesu.
Şesu.
Ne yapıyorsunuz lan?
Cıvıklık Kartalım, affedersin.
Hazır mı?
Onu sen söyleyeceksin abi. Deepfake'in kralını yapmaya hazır mısın?
Neyin?
Deepfake.
Hazırım.
O zaman seni böyle alayım abicim.
Şimdi ben buradan telefona konuşacağım. Oradan bilgisayara, oradan da Batu'nun telefonuna Efe olarak gideceğim.
Aynen abi.
Tamam.
O zaman tada!
Abi,
Neredesin lan sen?
Mesut'un mekana geldik. Arkadaşlar arama yapıyor. Ben de bekliyorum.
Güzel. Şimdi yukarı çık, Mesut'un odasına gir.
Sana bilgisayarın şifresini atacağım, bilgisayarına gireceksin.
Neden amirim?
Sen amirine soru mu soruyorsun?
Hayırdır?
Mekanda birbirine girmiş bunlar.
Değil mi? Sebep?
Söylesene. Söyle. Bilmiyor muyum lan ben o parayı senin niye çaldığını? Oğlum senin iyiliğin için. Söyle.
Oğlum kim söyleyecekse söylesin.
Abi bu var ya bu. Bu senden para çaldı. Bir de yetmezmiş gibi.
Bu arkadaşını ispiyonladığın için. Ama sağ ol. Sen olmasan haberimiz bile olmayacaktı. Şimdi kalk siktir git. Sana gelince sizi bana parayla mı veriyorlar lan? Hı? Kalk lan ayağa. Ayağa kalk. Bir şerefsiz gidiyor, diğeri geliyor. He? Ayağa kalk. Yettiniz lan. Ben kimseye sırtımı dönemeyeceğim mi? Kalk! Lan benim 2 dakika insan olmaya hakkım yok mu?
Yeter! Yeter!
Çocuk hırsızlık yapmış.
Dokunma. Dokunma bana.
Git lan şunun peşinden git.
Bahar Hanım. Bahar. Ya sen de 2 dakikada parlıyorsun hemen.
Hemen mi? Ya 2 gündür camda seni bekliyorum. Konuşacaktık güya. Telefonum da yok ya. Bir odada tek başıma hapis kaldım ben, farkında mısın?
Ya sen de çıkmıyormuşsun. Çıksan ortamı yayla gibi.
<laughs> Çok komik.
Abla kapat. Kapat, kapat. Bunları evde konuşalım. Hı? Bak sözümüz söz dedik. Acele etmezsen bu Nezih Bey işini çözeceğim. Var aklımızda hayırlı bir iş.
İstemez. Sağ ol. Ben senin nasıl bir sahtekar olduğunu az önce gördüm. Yok biz de kanlı gömlekle gezmiyoruz Bahar Hanım. Yok bunu bize babanız yaptı Bahar Hanım. Az öncekini kim yaptı peki? Benden bu kadar Kartal. Benden bu kadar. Ben senin arkanda durarak bir Nezih Bey'in daha yetişmesine vesile olmayacağım, tamam mı? Sen başının çaresine bak.
Geçecek mi lan bunlar?
Vallahi alacığım varımız yoğumuz bu.
Hepsini çektin mi?
Hepsini çektim oğlum.
İyi işte. Para gene yerine konur. Ne yapalım? Kasaya koy bunları. Ortada bırakma.
Tamam oğlum. Tamam.
Şahin.
Az su oldu ya gireceksen.
Bana baksana. Sen suyu sabunu bırak da burada ne işin var onu de bana.
Vallahi diyecek bir şeyim yok. Evimdeyim. Değil miyim?
Abin gözüme görünmesin demiş.
Gelmesin o zaman eve. Görmez.
Bana bak bana. Gözüme bak. Ben de o çocuğu senin peşinde perişan edecek göz var mı?
Ona bir şey olmaz ya. Sen merak etme.
Bak ya bacaksıza bak. Kartal olmasa ki donu tutamazsın lan sen. Sen kim oluyorsun da abine dayılık yapıyorsun? Vaktiyle çok dövdüm. Bak yeminle çok pis çarparım. Elimin tersinde durma Şahin. Hatanı anlayınca gelir abinden özür dilersin. O tamam derse bu ev senin evin olur. O vakte kadar da şu kapıdan adımını atmayacaksın. Şimdi git giyin. Kartal gelmeden de git buradan. Hadi.
Keline bayıldım Ruşen. Bir kessen şu bıyıklarını aynı Kenan İmirzalıoğlu olursun.
Oldu çok iyi.
Hoş geldin baçam.
Hoş gördük. Yüzün gülüyor. Demek parayı topladın.
Gülüyor gülüyor. Mekanları gezdim. Bankaları gezdim. Hiçbir şey bırakmadım. Hepsini topladım. Bak kasanın içine koydum.
İyi, şükür bugün de ölmedik.
Vereceğiz, kurtulacağız.
Öyle.
Ha, Baçe, Konyalı ne diyordu?
Ne diyor?
Tada! Baçe ben.
Yapacağın işin sıfat.
Ya Baçe.
Aha, al işte. Adam arıyor.
Açmasak mı acaba Baçe ya?
Efendim Atilla Bey. Yok, yoldayım zaten. Trafik var azıcık. Bir saati bulur. Tamam.
Ya nereye geleceksin? Nasıl?
Ya ne yapayım, gitmeyeyim de adam bütün adamlarıyla gelsin, mahallenin içinden mi geçsin?
Baçe ben seninle geliyorum.
Sen burada bekle dedim.
Baçem ben seninle geliyorum.
Sen burada bekle dedim. Benim bu çantaya koyacak bir tane kurşunum var. Eğer işe yarar geri dönersek o zaman seni keseceğim zaten.
Oh be baçem.
Sen gene be. Ne demeye geldin lan sen yine? Ne bu?
Ses kayıtları.
Tek kopyası bu dersin sen şimdi bir de.
Tek kopya.
Yemezler.
Bir de bu var. Vallahi tebrik ederim, Batu'yu iyi yemişsin. Bilgisayardaki bütün kayıtları silmiş. Ama kasadaki delilleri tutmuş. Ne olur ne olmaz diye. Bu kadarını sen de beklemiyordun değil mi? Bunlara ulaşmanın imkanı yoktu. Bak, ben senin bilgisayarındaki delilleri çaldım. Sen de durumu çakozladın, eyvallah. Sonra gittin polise çalıştığın düşünülmesin diye o herifi serbest bıraktın. Seni öldürmek isteyen adamı sırf itibarın zedelenmesin diye dışarı saldın. Ama şimdi ne yapacağını bilmiyorsun. Kendini koruman lazım. Bana bir sözün var biliyorsun. Eğer bunlar elinde olursa Mesut'un ipi de elinde olur. İstediğin zaman çekersin.
Ben de senin işine yararım diyorsun yani.
Eğer işime yaramaya devam edersen.
Arkamdan vurursan.
Arkamdan vurursun. Batu elinde.
Şöyle bir durumu güncelleyelim. Sen bu adamı yakalamak için baya baya kendini benim kucağıma bırakıyorsun öyle mi?
Aynen öyle. Ama dikkat et kuşum. Ben adamın elinde fena patlarım.
Allah Allah. Peki. O zaman adamı bulana kadar serbest dövüş.
Serbest dövüş.
Bir şey daha. Eğer adamı senden önce bulursam senin onu içeri atman için beklemem. Mevzuyu kendi bildiğim şekilde hallederim.
Bilmukabele.
Bir mukabele. İmtina. Ne dedin adamın adı?
Erdem Yenidoğan.
Erdem Yenidoğan. Şeco!
Abim, emret abi.
Bozragıbı bul gel.
Tamam.
Bir dakika lan. Lafımız bitsin bir dakika dur. Ha bak komiser birini arıyormuş. Tamam mı? Bilse bilse o bilir.
Tamam.
Ben olsam da olmasam da gelsin komisere anlatsın.
Başım gözüm üstüne komiserim.
Abinizden bir şey gizlemek yok.
Tamam.
Ama yalnızca bu mevzuda.
Saygılar komiserim.
Sen nereye?
Kapatmamız gereken bir hesap var. Bunlar da işime yarayacak sağ ol. Sen takıl, mahallenin tadını çıkar. Ben geri döneceğim inşallah. Ne diyorsun?